Herkese merhaba. Ben astroloğunuz Duygu Sevinç Sevin. Milliyet YouTube Astroloji kanalında Aralık ayını anlatıyor olacağım size. Aralık ayı çok enteresan bir ay olacak. Yılın son ayı ama sanki iki bin yirmi altı başlıyormuşçasına, yeni bir yıla girmişçesine bir ay olacak Aralık ayı. Sırlar ortaya çıkacak, saklı kalmış gerçekler ortaya çıkacak. En çok da kimin gerçekten yanınızda olduğunu, kimin aslında rol yaptığını öğreneceğiniz bir ay olacak Aralık ayı. Evet, biraz sert gerçeklerle yüzleşeceğiniz bir ay olacak. Bunun yanında iletişimle dolu, sürprizlerle dolu, yeni haberler alabileceğiniz de bir ay olacak Aralık ayı. Dedim ya, böyle sanki iki bin yirmi altı başlıyormuş gibi Aralık ayı. Bir de Aralık ayı biraz uzun sürecek e, ya da uzun sürüyor gibi gelecek sizlere, bizlere. Merkür burç değiştiriyor. İletişimin gezegeni Merkür yaya geçiyor. Daha hızlı düşüneceğiz, daha acele kararlar alabileceğiz. Ee, daha pratik düşünmemiz gereken de bir ay olacak aslında Aralık ayı. Hızlı kararlar, ani gelişmeler, aniden taşınabilirsiniz, aniden bir ilişkiye başlayabilirsiniz, aniden bir işe başlayabilirsiniz. Size de sürpriz olacak bu ay aslında. Ee, Ay Koç burcunda başlıyoruz aya, böyle hızlıca başlıyoruz. Ee, beş Aralık'ta bir dolunayımız var. İkizler dolunayı. beş Aralık'ta e, ikizlerle ilgili işte üçüncü ev, kardeşler, kuzenler, e, kısa karayolu seyahatleri, e, sözleşmeler, imzalar, bu konularınız varsa beş Aralık'ta tamamlanma yaşıyor olacaksınız. on Aralık'ta Neptün durağan pozisyonuna geçiyor. E, yalnız şöyle bir şey var. yedi Aralık biraz böyle durgun bir gün olacak. Merkür en uzak seviyede görünecek çünkü bizim olduğumuz e, yere. E, en uzak seviyede görüneceği için dünyaya e, biraz daha haberler aksayabilir. İşte almanız gereken bir haber varsa ya da işte bir telefon bekliyorsanız gelmeyebilir. E, sakin olun. E, mutlaka gelecektir. Özellikle on iki Aralık'tan sonra, çünkü on iki Aralık'ta Merkür yaya geçiyor. Beklediğiniz haberlerin hızlıca gelme zamanı oluyor bu. E, on Aralık'ta Neptün durağan pozisyonda dedim. Şimdi Neptün durağan ne demek? Yüzleşmeler demek. Neptün durağında çok aldatılamazsınız, kandırılamazsınız ya da işte e, aldatmak isteyen biri e, taşa çarpar, yani hani duvara çarpar ya da öyle söyleyeyim. E, mutlaka gerçekler ortaya çıkar Neptün durağındayken. O yüzden yüzleşmeler yaşanır.
Hep böyle bir önünüze gelir hani gerçekler. Siz hiç araştırmazsınız, bakmazsınız ama birden karşınıza çıkar ya da işte Allah sizin görmenizi istiyordur, gösterir. Tam bu zaman dilimleri, Neptün durağan deriz biz buna. Rüyalarınızın da çıkacağı zaman dilimleridir. Rüyalar da çıkar. Gördüğünüz rüyalara dikkat edin. yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Sevgili Oğlaklar, size mutlu, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. yirmi Aralık'ta Yay'da bir yeni ayımız var. Hızlı başlangıçlar demek. Yay yeni ayı. Aynı zamanda inançlarımızı tazeleyeceğimiz, daha böyle bağlanabileceğimiz, dualarımızın, dileklerimizin kapılarının daha da açık olacağına inanırım ben hep yay yeni aylarında. Çünkü yay burcu inançla da ilgilidir. İnanç tazeleyeceğiniz, özellikle kendinize olan inancınızı tazeleyeceğiniz bir ay olacak Aralık ayı. Yeniden başlıyoruz dediğimiz bir ay olacak Aralık ayı. Aynı zamanda tabii özellikle su grupları, işte balık, yengeç özellikle her ikisi, akrep de öyle ama e, Temmuz ve Ağustos aylarında yaşadığınız durumları tekrar işte e, Kasım ayında önünüze çıktı. Aralık ayında da özellikle Merkür Yay'a geçtikten sonra bu konularla ilgili tamamlanma yaşayacaksınız. Özellikle su burçları dedim. Her burcumuz tabii ki etkileyen konularda tamamlanma yaşayacak. Bu ay e, hareketli olacak, basın da hareketli olacak, basın medya da hareketli olacak. Yeni haberler e, duyabiliriz, yeni skandallar, magazinsel haberler çok sıklıkla duyabiliriz bu ay. Aralık ayı böyle bir efendim. Evet, tek tek burç yorumlarına geçelim. Bakalım bireysel olarak neler yaşayacağız. Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili koçlar, Aralık ayı e, tutumlu olmanız gereken bir ay olacak finansal konularda. Birçok burç aslında ekonomik olarak zorlanacak Aralık ayında ama özellikle koçlar e, fevri e, kararlar almayın, fevri yatırımlar yapmayın ya da fevri harcamalardan uzak durun. Çünkü e, bu ay biraz daha e, işte dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü finansal olarak. Yurt dışı haberler alabilirsiniz bu ay ya da yurt dışı seyahat planları yapacak olan e, koçlar olabilir. Vize ile ilgili haberler alacak olan koçlar olabilir. Kariyer hayatınızda yeni bir sisteme geçiyor olabilirsiniz. Yani işte yeni bir sistem kuruyorsunuzdur. Yeni bir sisteme geçiriyordur. Kurumsalda çalışan bir koç varsa ona ayak uyduruyorsunuzdur. Ya da kendi işini yapan bir koç varsa işinizle ilgili yeni bir sisteme geçiş yapabilirsiniz. İşte bu özellikle yapay zeka ile ilgili olabilir.
E, yeni bir projeye başlayabilirsiniz sevgili koçlar. İkili ilişkilerde, ortaklı ilişkilerde e, dikkat etmeniz gereken, e, biraz daha uyanık olmanız gereken bir dönem olacak aslında. Özellikle ortaklı bir işiniz varsa e, çok daha dikkatli olun. Aralık ayında size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili boğalar, Aralık ayı e, mental olarak biraz daha kendinizi aslında yorgun hissedeceğiniz bir ay olmakla birlikte alacağınız sürpriz haberler, sürpriz telefonlar, özellikle Merkür'ün yaya geçişiyle birlikte on iki Aralık'tan sonra alacağınız sürpriz telefonlarla, haberlerle çok daha mutlu olacaksınız. Çok daha umut dolacaksınız sevgili boğalar. Boğaların bu ay en çok ihtiyacı olan şey umut. Ee, sevgili boğalar, ikili ilişkilerinizde e, ilişkinizi bir süzgeçten geçirmeniz gereken bir zaman dilimi yaşayabilirsiniz. Yani çok kısa ayrılıklar olabilir, sonra tekrar barışmalar olabilir ya da ilişki üzerine durup düşüneceğiniz, bir strateji geliştireceğiniz belki e, zaman dilimleri diyebilirim. Ama ilişkinizde bir takım adımlar atmak için e, karar alacağınız bir dönem. E, özellikle on üç Aralık ve yirmi Aralık arasında. Sevgili boğalar, maddi olarak e, bir satış konusu varsa, yani bir şey satmak yerine bir şey almak istiyorsanız, bu Aralık ayı tam e, bunun için bir ay. Özellikle on yedi Aralık, on sekiz Aralık, on dokuz Aralık, yirmi Aralık da dahil olmak üzere e, doğru yatırımlar sizi biraz daha rahatlatacak e, yatırımlar olacak alım satımda, öyle söyleyebilirim. Tabii ki e, bunlar yatırım tavsiyesi değil, e, altını çizmek istiyorum. Ve sevgili boğalar, siz bu ay e, eğer mahkeme ile ilgili bir konunuz varsa, e, uzun zamandır sürüncemede olabilir, haber almanız gerekiyordur. Mahkeme, banka e, gibi konularınız varsa bu ay e, daha dikkatli olmanız gerekecek. Bu ay bir başlangıç yapabilirsiniz ya da bir dava açmak isteyen boğa varsa, tabii bu ay yine Aralık ayı e, mahkemenin birinci adımı olabilir sizin için ama hukuki süreçlerinizin başladığı bir ay olacak bu ay sizin için. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili ikizler, Aralık ayı hissiyatınızın çok kuvvetli olduğu bir ay olacak. Hislerinizin çıktığı, işte bazı haberlerin önünüze geldiği, araştırmak zorunda kalmadığınız ya da daha önceden ben bunu biliyordum zaten böyle olacağını dediğiniz şeyleri yaşayacağınız bir ay olacak. Ama hemen karamsarlığa kapılmayın. Kötü bir şeyden bahsetmiyorum aslında. Daha sizi Daha size aydınlanma yaşatacak olaylarla karşılaşacaksınız, öyle söyleyeyim. Farkındalığınız yükselecek. Sosyal çevrenizde özellikle elemeler yapabilirsiniz bu ay sevgili ikizler. Ee, görüşmek istemediğiniz insanlar olabilir. Yeni enerjiler kapıda iki bin yirmi altıda sizin için. O yüzden size negatif etkileyen enerjilerinizi, enerjileri hayatınızdan çıkarmak için Aralık ayı ideal bir ay olacak. İkili ilişkiler konuları çok kritik bu ay sizin için. İkili ilişkilerde e, saklı kalmış gerçeklerin açığa çıktığını görebilirsiniz. Ama yine sizin hayrınıza, çünkü e, o kadar işte hissiyatınız kuvvetli dedim bu ay. E, hissettiğiniz şeyler önünüze gelecek ve zaten siz bunun hazırlığını önceden yapmış olacaksınız. O yüzden rahat olabilirsiniz. E, kadınlardan destek alacağınız bir ay olacak. Kadın dostlarınızdan, kadın figürlerden ya da iş yerinde e, kadın arkadaşlarınızdan destek alacağınız, sosyal sorumluluk projelerine biraz daha önem vermeniz gereken bir ay aynı zamanda sizin için. E, ilişkisi olmayan bir ikizler varsa da Aralık sonu yeni biriyle tanışabilirsiniz. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili yengeçler, Aralık ayı sosyalleşeceğiniz, sosyal ortamlarda bulunacağınız, e, network'ünüze aslında değer katacağınız, işte edindiğiniz arkadaşlarınızla birlikte belki bir iş yapabileceğiniz, e, basın medya sektöründe olan bir yengeç varsa özellikle yeni projelere başlayacağınız, dijital projelere başlayacağınız bir ay olacak Aralık ayı ve bu çok hızlı gelişecek. E, birdenbire bir karar alıp e, güzel bir projeye, ortak bir projeye başlıyorsunuz. Bu projede e, yapay zekayı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, on birinci ev daha dijitale doğru gittiğiniz, işinizi dijitale taşıdığınız e, bir yön veriyor size gökyüzü. Aynı zamanda sağlıkla ilgili dikkat edin, aksatmayın kontrollerinizi. Özellikle mideyle ilgili problemlerle karşılaşabilirsiniz Aralık ayında. Ee, ev, taşınma, tadilat bu gibi konular gündeme gelebilir Aralık ayında. Ee, güzel, daha rahatlayacağınız bir dönem olacak. Ee, tabii ki bir önceki aylara nazaran. Ama en önemlisi yine kariyer hayatınızda dikkat etmeniz gereken iletişim diliniz olacak. E, sabretmeyi öğreneceğiniz bir ay olacak sizin Aralık ayı. E, sabrın sonu selamet diyoruz sevgili yengeçlere. Bu ay biraz daha fevri olmadan e, sabırla kararlar vermeye özen gösterin. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, özellikle Temmuz ayında, Ağustos ayında ve Eylül ayında Bir proje olabilir bu ya da biriyle bir görüşme yapmışsınızdır. İşle ilgili ertelenen, askıya alınan ya da vazgeçilen bir şeyin tekrar canlanması, tekrar revize olması ve sizden istenmesi söz konusu. Yani şunu demek istiyorum. Daha önce görüştüğünüz ve askıda kalan bir iş varsa Aralık ayı bu işe başlamanız için çok uygun zaman dilimleri. Hatta iki bin yirmi altı Mart ayı sizin için çok önemli olacak ve iki bin yirmi altı Mart ayının tohumlarını aslında siz Aralık'ta atıyor olacaksınız. O yüzden Aralık sizin için çok önemli, yeni bir işe, yeni bir projeye başlamak adına. Aşk hayatınızda gelişmeler var. Kasım'da yaşadığınız gelişmelerin aslında devamı niteliğinde olacak. Ümitsiz olduğunuz bir ilişki varsa bu yeniden canlanabilir. Ee, e, yine böyle bir evlilik kararı alan aslan olabilir. Çocuk sahibi olan bir aslan varsa da çocuğunuzun eğitimiyle ilgili yeni bir karar alabilirsiniz. Bu ay size dört yıldız veriyorum. Sevgili Başaklar, e, tazminatla ilgili bir konusu olan Başak varsa ya da çevresinde tazminatla ilgili olan, e, ilgili konusu olan birileri varsa hayatınızda tanıdığınız sevgili Başaklar, bu konularla ilgili e, haber alacağınız bir ay olacak. Yurt dışı seyahat planı yapacak Başaklar olabilir ani. Ev, aile, yuva konularında e, yeni gelişmeler olabilir. Yeni bir ev alma fikri ortaya çıkabilir ya da evle ilgili bir tadilat e, olabilir. Annenizin desteğini e, alırsınız ya da bir anne figürü vardır hayatınızda. Onun desteğini alırsınız ya da siz destek olursunuz. Bu ay bu siz, bu ay bu sizin için çok önemli olacak. Aşk hayatınızda güzel gelişmeler var. Bu ay biraz daha mutlu, daha enerjik, daha iyi hissedeceğiniz bir ay olacak. Aşk ve ilişkiler konusunda sevgili Başaklar, Aralık ayında size dört yıldız veriyorum. Sevgili teraziler, Aralık ayı özellikle uzak mesafe ilişkisi olan bir terazi varsa, e, iletişim dilinize dikkat etmeniz gereken, e, ayrılıkların, fevri ayrılık kararlarının alınabileceği bir ay olacak. İşte tahammül seviyeniz aslında azalıyor Aralık ayında. O yüzden bunu dengelemek adına e, iletişim dilinize dikkat etmeli, meditasyonlar yapmalı ya da nefes terapileri öneririm size. İkili ilişkiler çünkü biraz kritik, e, hızlı kararlar alıyorsunuz. Hemen ayrılıyorum demek sizi zorlayabilir. Onu söylemek isterim öncelikle. E, finansal konularda e, rahatlayacağınız şöyle, finansal konularda belki e, yeni bir gayrimenkulle rahatlayabilirsiniz ya da yeni bir e, anahtarla rahatlayabilirsiniz. Kirada oturan bir terazi vardır, e, ev alıyordur, rahatlıyordur gibi düşünebilirsiniz. Finansal olarak sizi ay ay daha rahatlatacak bir sisteme geçiyorsunuz. Burada şu da olabilir sizin için sevgili teraziler.
İletişim evi de var. Yani haberler alacaksınız. Ee, bu direkt finansal kaynaklarınızla doğru orantılı bir şekilde e, terfi haberi de alabilirsiniz. Ya da maaşınızın yükseldiği, kurumsalda çalışan bir terazi varsa haberi alabilirsiniz. Kazanç kapılarınız açık olacak diyebilirim. Sadece ev, aile, e, yuva konularında daha kendinizi rahat hissettiğiniz ortamlarda olmaya başlayacaksınız. Sizin için e, iki bin yirmi altı Aralık neredeyse bir milat hayatınızda. Çünkü iki, pardon özür dilerim iki bin yirmi beş Aralık neredeyse bir milat haritanızda, hayatınızda. iki bin yirmi altıya daha özgür, daha kendinizle, daha rahat bir şekilde gireceksiniz. iki bin yirmi altı sizin için güzel olacak. Aralık'ta da bunun tohumlarını atıyorsunuz. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili akrepler, Aralık ayı sizin için şöyle kritik dönüm noktası diyebilirim. Maddi anlamda kaygılarınızın azaldığı, daha sürpriz haberler diyebilirim buna. Çünkü Uranüsyen ani, beklenmedik haberlerle birlikte. Özellikle hukuki bir sürecin içerisinde olan bir akrep varsa avukatınızdan alacağınız güzel bir haber olabilir. Ee, mahkemeyle ilgili güzel bir haber olabilir. Sizi maddi anlamda rahatlatacak bu haberler. Sevgili akrepler, sağlığınıza, özellikle kalple ilgili konulara dikkat etmeniz gerekir. E, sporunuzu ihmal etmeyin, beslenmenize dikkat edin. E, ikili ilişkiler, özellikle kardeşler, kuzenler ya da e, evli bir akrep varsa eşinizin e, işte akrabalarıyla ilgili e, alacağınız bazı haberler sizi negatif etkileyebilir. Ama yirmi bir Aralık özellikle sizin için çok iyi bir tarih. yirmi bir Aralık'tan sonra iki bin yirmi altıya güzel gireceğinizi hissetmeye başlıyorsunuz artık. yirmi bir Aralık önemli sizin için. Ve e, ortaklı ilişkisi olan, yani ortak iş yapan bir akrep varsa e, ortaklıktan ayrılma durumunuz olabilir ya da ortağınız ayrılabilir. E, bu işlerde biraz daha e, daha önceden e, konuştuğunuz, beklediğiniz aslında işte olaylar yaşayacaksınız. Ama aralığın on ikisi ile yirmi biri arası diyebilirim. E, önceden önleminizi almakta fayda var. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili yaylar, Aralık ayı sizin ayınız neredeyse. Başrol sizsiniz. Çünkü Aralık ayında hep siz, sizi konuşacağız biz, yayları.
E, yaylar fevri kararlar aldı. Yaylar hızlı hareket etti. Yaylar e, aslında çok acele etti gibi sizi konuşuyor olacağız. Yapmayın. Çünkü fevri kararlar iki bin yirmi altıda sizi zorlayabilir. Geri dönüşü olmayan fevri kararlar almamaya özen gösterin. Özellikle yaylar taşınma kararı alıyorsunuz. Bu çok radikal bir karar olacak sizin için. Bunu gerçekleştirmeden önce ne diyor gökyüzü size? Dördüncü eve git. Yani aileye sor, aileden fikir al, büyüklerden fikir al. Yoksa zorlanabilirsin diyor. Kendinize döneceğiniz bir ay olacak. Önce ben diyeceğiniz bir ay olacak. Çünkü uzun zamandır aslında birçok yük yüklendiniz. Tabii ki ben demek hakkınız ama acele fevri kararlar vermemeye özen gösterin. Projeleriniz, çünkü yeni projeler geliyor. Aralık sonunda özellikle yirmi üç Aralık, yirmi yedi Aralık sizin için önemli günler. Bu tarihlerde yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Bununla ilgili olarak size şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi altı Mart'ta tamamlanma zamanınız olacak. Eğer fevri kararlar almadan geçirirseniz Aralık ayı sizin için güzel, dört yıldız veriyorum. Sevgili Oğlaklar, Aralık ayı e, aileyle birlikte zaman geçireceğiniz bir ay olacak. İşte e, anne, baba, çocuklar, eş, e, hep böyle birlikte vakit e, geçireceğiniz, birlikte ortak bir karar alacağınız, belki aileden birinin taşınma kararını destekliyor olacaksınız ya da siz yurt dışına taşınma kararı veriyor olacaksınız ya da yurt dışı bağlantılı bir işe başlıyor olabilirsiniz sevgili Oğlaklar. Yurt dışı teması yüksek, e, hastanelerle ilgili e, konular, e, sağlık sektöründe olan bir oğlak varsa e, terfi alma şansınız olabilir ya da e, doktor kontrolleriniz, rutin kontrolleriniz bu ay sıklaşabilir. E, dikkat etmeniz gereken bir ay sağlığınıza. Özellikle imaj tazelemek isteyen oğlaklar olacak. iki bin yirmi altıya siz böyle yeni, yepyeni, yeni sayfalarla giriyorsunuz. Aralık da sizin için bir milat olacak, e, kendinizle ilgili olarak. Aralık'ta bir de size güzel bir aşk müjdesi de verebilirim. İkili ilişkilerinizde yeni biriyle tanışıyor olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ee, uzun zamandır ötelediğiniz bir karar varsa, özellikle çocuklu bir oğlak için söylüyorum bunu. Uzun zamandır ötelediğiniz bir karar varsa Aralık ayı artık e, noktayı koyacağınız, tamamlayacağınız ay olacak kararlarınızla ilgili. Evet, sizde de taşınma ya da işte bir gayrimenkul alma gayri, ya da bir ev tadilatı söz konusu olabilir yüksek ihtimalle bu ay. Size dört yıldız veriyorum.
Sevgili kovalar, Aralık ayı e, sosyal çevrenizden güzel haberler alacağınız bir ay olacak. E, sevdiğiniz insanlardan güzel müjdeli haberler alacağınız bir ay olacak. E, daha böyle kadın figürlerle görüşeceğiniz, kadın figürlerden destek alacağınız, kadın figürlerin fikrini alacağınız bir ay olacak. Bir de bu ay siz daha çok balıklarla böyle çok görüşüyorsunuz ya da bir balıkla tanışacak olan bir kova olabilir eğer aşk ilişkiniz yoksa sevgili kovalar. Ee, ev, aile, yuva konularında e, size de yine tadilatlar olabilir, evle ilgili yeni kararlar olabilir. Ee, sizde şöyle bir fark var sevgili kovalar, biraz daha maddi anlamda gücünüze güç katmaya başlıyorsunuz. Yani bu e, yanınızdaki işte hayatınızdaki kişiyle birlikte yapacağınız bir şey olabilir ya da alacağınız bir terfi, alacağınız bir zamla birlikte kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz maddi olarak. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, bir süredir zorlandığınız maddi konularla ilgili bir açılım yaşıyorsunuz neredeyse. Bir ikna durumunuz var. Yani bir otorite figürünü ikna edeceksiniz. Bu patronunuz olabilir, aileden bir otorite figürü olabilir. Bu ikna ile birlikte maddi olarak önünüz açılıyor diyebilirim. Kariyer hayatınızda yeni projeler beliriyor. Yani kış boyunca yapacağınız yeni işler e, ya da uzun zamandır yaptığınız bir iş varsa buna ekleyeceğiniz yeni sistemler size yeni kazanç kapıları açacak diyebilirim. Arkadaş ortamınızdan e, ani beklenmedik haberler alabilirsiniz. Arkadaş ortamınızda eleme yapabilirsiniz. Artık size negatif e, gelen kimselerle görüşmeyi bırakabilirsiniz bu ay. E, kuzenler, kardeşler, yakın akrabalar, e, bu konularla ilgili haberleriniz, duyacağınız gelişmeler var. Bir de sevgili balıklar bu ay neredeyse birçok balığın sözleşme ayı diyebilirim. Yeni bir sözleşmeye imza atıyor olabilirsiniz. Bu bir yeni bir iş olabilir, yeni bir proje olabilir ya da işte tapu olabilir. Ee, yeni bir sözleşmeye imza atma ve bu sözleşmeden sonra gelecek rahatlık var sevgili balıklar. Size bu ay beş yıldız veriyorum.